Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ölmeden önce izlemeniz gereken dizilere devam ediyoruz. Bugün de ölmeden önce izlemeniz gereken beş Marvel dizisiyle karşınızdayım. Ben bu video için birkaç not aldım. Bu notlara göre gideceğim. Arkanıza yaslanın, çayınızı alın ve videonun keyfini çıkarın. beşten başlıyorum, gerisini beraber getireceğiz. beş numarada Agent Carter dizisi var. Bu dizi ikinci sezonda bitti. Dizinin oyuncuları Hayley Atwell, James D'Arcy, Enver Glowacz, Chad Michael Murray, Dominic Cooper ve Chris Browning'tir. Dizinin konusu ise şudur. Ajan Peggy Carter'ın hikayesini ve S H I E L D'ın kuruluş amacını ve o oluşumunu anlatan dizidir. Gerçekten çok güzel diziydi. Özellikle dizinin hikayesi ve oyunculukları gerçekten mü- müthişti. Yani e, şöyle ki bahsedebilirim kısa hikayeden. Hatırlıyorsanız, yani şimdi bilenler bilir ama bilmeyenler için burada biraz spoiler gelecek. Captain America First Avenger filminin sonunda hani Red Skull kaçıyordu. Captain America'da uçağı buzdağına sürüyordu ve buzdağına girince donuyordu yetmiş yıl boyunca. O buzdağına çarpmasıyla hani dizi hani öyle başlıyor. Hani burada biraz spoiler oldu. Ama gerçekten çok güzel dizidir. Hani Flash ve Arrow e, sezon finali yapmıştı. Ben de e, bir şey izleyeyim ama hani ne izlesem kafasıyla düşünüyordum. Sonra bu diziyle karşılaştım. Gerçekten muazzam bir dizi. Özellikle dizinin dediğim gibi hikayesi, oyunculukları müthiş. Geçiyorum buradan hemen dördüncü dizime. Dördüncü dizim WandaVision dizisidir. Bu dizi birinci sezonda bitti. Dizinin oyuncuları Elizabeth Olsen, Paul Bettany, Kathryn Hahn, Teyonah Parris, Josh Steinberg, David Payton ve Jack Kyle'dır. Dizinin konusu ise şudur. Wanda Maximoff'un hikayesini ve Scarlet Witch'e oluşumunu, hani onun hikayesini anlatan bir dizidir. Gerçekten harika diziydi. Özellikle dizinin hikayesi ve Paul Bettany ve Elizabeth Olsen'ın oyunculuğu gerçekten muazzamdı. Hani ikisi birlikte diziyi adeta taşıyordu. Müthiş bir diziydi. Yani her, herkes gibi ben de biraz hayal kırıklığına uğradım dizinin sonunda. Yani her, herkes gibi ben de Doctor Strange'i bekliyordum ama olmadı. Fakat ona rağmen gerçekten müthiş diziydi. Harikaydı. Geçiyorum buradan ben üçüncü dizime. Üçüncü dizim Legion dizisidir. Üçüncü sezonda bitti. Dizinin oyuncuları Dan Stevens, Rachel Keller, Aubrey Plaza, Bill Irwin, Jeremy Harris ve Amber Midthunder'dır. Dizinin konusu ise şudur. Legion'ın hikayesini anlatan dizidir. Gerçekten muazzam dizidir. Özellikle dizinin hikayesi ve dizinin oyunculukları muazzamdır. Ben biraz e, bilgi vermek istiyorum burada. Çünkü biraz spoiler vereceğim. Legion, Profesör Xavier'ın oğludur ve ilk X-Men'dir aslında. Ve e, şöyle bir yeteneği vardır. Düşüncelerini kontrol edemiyor ve sürekli kafasında e, sürekli düşünceler gelip gidiyor. Aslında çoklu kişilik bozukluğu vardır bu Legion'da. Hani gerçekten çok güçlü bir karakterdir. Üçüncü sezonda bitti ama devam ettirebilirlerdi. Ama çok da güzel yerde bıraktılar. Gerçekten muazzam diziydi. Geçiyorum buradan ben ikinci dizime. İkinci dizim Punisher dizisidir. İkinci sezonda bitti bu dizi. Dizinin oyuncuları Jon Bernthal, Amber Rose Revah, Ben Barnes, Jason Moore, Florina Lima ve Josh Stewart'tır. Dizinin konusu ise şudur. Frank Castle'ın hikayesini anlatan dizi ve aynı zamanda Frank Castle'ın düşmanlarına gerçekten e, azap ateşi derler ya, onu yaşatıyor bu dizide. Gerçekten muazzam diziydi. Yani özellikle Jon Bernthal'ın oyunculuğu yani muazzamdı. Gerçekten hani öyle bir oyunculuk sergiliyordu ki hani sanki Punisher'ı biz oynuyormuşuz sana o kadar Güzel oyunculuk sergiliyordu ki sanki hani dediğim gibi e, Punisher'ı biz oynuyoruz ve dizi setinde hani biz varız gibiydi. Gerçekten muazzam diziydi. Geçiyorum hemen birinci dizime. Birinci dizim Daredevil dizisidir. Bu dizi üçüncü sezonda bitti. Dizinin oyuncuları Charlie Cox, Deborah Ann Woll, Elden Henson, Vincent D'Onofrio, Royce Johnson ve Jeffrey Katzenberg'dir. Dizinin hikayesi şudur. Matt Murdock'ın hikayesini anlatan dizidir. Gerçekten muazzam bir diziydi. Özellikle Charlie Cox'ın oyunculuğu bu diziye adeta yön veriyordu. Ve dizinin hikayesi ise muazzamdı. Gerçekten hani Matt Murdock'ın hem avukatlık hem de Daredevil kimliğiyle gerçekten muazzam bir oyunculuk sergiliyordu. Müthişti. Ki zaten Daredevil'ı e, Spider-Man üçte göreceğiz. Çok da güzel film olacak. Ama e, diziye dönersek gerçekten muazzam bir diziydi. Dizinin ilk, ilk sahnesinden son sahneye kadar gerçekten hani harikaydı ve yani kendinizi alamıyordunuz diziden, müthişti. Bugün de böyle video olsun. Yarın da güzel video gelecek. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videolarımı destekleyip paylaşırsanız da çok güzel olur. Videolarımdan daha çabuk haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.